Hocam biz daha önce hiç konuştuk mu sizin çocukluğunuzla ilgili? Hiç konuşmadık.
Hayır, hayır, hatırlamıyorum.
Hiç konuşmadık. Siz mesela küçücük bir test yapalım size. Hem de biraz geçmişi anımsamak adına. Mesela biraz önce Sertab Erener'in çocukluğundan söz ettiniz. Biraz da Orhan Kural'ın çocukluğundan söz etmek. Hafiften gözlerinizi kapatın hocam. Hiç yaptığımız hiçbir şey yok. Ne bir telkin ne bir hipnoz. Sadece şeyi düşünün hocam. Yani biraz geçmişi düşünün. 6 yaşındasınız, 7 yaşındasınız, 8, 9, 10, 10, 11. Şeyi düşünün. Babaannenizi düşünün biraz. Babaannenizi hatırlıyorsunuz değil mi? Çünkü çok severdiniz babaannenizi. Babaannenizle birlikteydiniz siz. Özellikle sizin hayatınızda en önemli insanlardan bir tanesi sizin babaanneniz. Öyle değil mi hocam?
Evet.
Kesinlikle. Daha sonra hayatınızda tabii ki her zamanki gibi ilk öğretmeniniz anneniz. Annenizle sizin aranızda korkunç bir duygusal bağ var. Öyle değil mi hocam?
Evet, hala.
Buna hala da ondan birlikte sürüyor. 13 yaşındasınız, 13 yaşındasınız, 14, 14, 15, 16. Hocam bir şey oldu mu 16 yaşında? Bir hatıranız var mı?
Babaannem deyince şunu hatırlıyorum.
Evet.
O yaşlarda bizde misafir kalırdı ve derdi ki bana, otoriter bir hanımdı ama çok saygın bir hanımefendiydi. Orhan, Orhan derdi, koş arka bahçeye su dök, karıncalar ve solucanlar su içsin derdi. Hiç unutmam.
Gözünüzü açabilirsiniz Sayın Hocam. Açabilirsiniz.
Ve hiç hoşuma gitmezdi bu çünkü arka bahçeye gitmek çok zordu.
<laughs> Evet.
Kapıcıyı bul, anahtarları bul, kullanmıyor.
Evet.
Bir dehliz gibi yerden geçirirdi ama giderdim, su dökerdim. Babaannem de bakardı balkondan, kontrol ederdi. Şimdi burada herkese sesleniyorum. Hayvanların su içecek yeri yok. O zamanki insanlar farklıydı.
Evet.
Yani şimdi maalesef hiç kendimizden başka hayvanları, bitkileri hiç düşünmeyen bir toplum yarattık.
Evet.
Çok üzülüyorum. Her gün yüzlerce güvercin susuzluktan ölüyor.
Evet.
Dünyanın en kötü ölümü susuzluktan ölmektir. Yanmaktan daha zordur.
Evet.
Bütün eklemlerinizdeki sular çekilir. Bir anda vücudun her tarafından inanılmaz ağrılar gelir. Bazen bir bakıyorum bir su borusunun altında bir güvercin bekliyor. Bakmakla görmek çok farklı şeyler.
Muhteşem.
Yani onlar hiç ona bakmıyorlar çünkü orada ya futbol seyrediyorlar ya 90-60-90 Türkçesini okuyan kadınları seyrediyorlar. Orada ben o kadar üzülüyorum ki hayvanı orada görünce. Düşünün belki bir
Bir kedi biliyorsunuz ki 60 gün aç kaldığı susuz kalamıyormuş.
kalabilir ama su ama susuz kalamaz.
Yine bir köpek yine 3 ay aç kalabiliyormuş ama susuz kalamıyor. Ama bir kedi eğer aç kalırsa 24 saat içinde ölebiliyormuş. Onu söyleyeyim hemen. 24 saat zor dayanıyormuş. Yani hocamın söylemiş olduğuna biraz da destek vermek adına.
Ondan sonra çok üzülüyorum. Ondan sonra koşturuyorum işte, arabamda devamlı pet şişeler var, onları kesiyorum.
Evet.
Yoğurt kaplarını alıyorum, bir yere su bırakıyorum. Onlar da dua ederler.
Evet.
Onlar da dua ederler. Onun için o balkonu belki hanım Birkaç gün sonra o da sabunlu suyla yıkayacak.
Peki.
O hayvan su içemeyecek. Şimdi babaannemi deyince ona, o zamanki insanlar farklıydı.
Ama örnek almışsınız babaannenizi.
Yani aldım tabii.
Ha, onun vermiş ol. Peki o dönemden bu döneme aslında ben sizin bilinçaltınızda ne var ona bakmaya çalıştım da 16 yaşıyla ilgili bir anı var mı diye. Çünkü mimikleriniz birden değişti 16 yaş diye denince. Çünkü farklı bir yaşam tarzı onlarınki. Sizin ilk almış olduğunuz, model almış olduğunuz insanlardan bir tanesi anneniz sizin. Bu sizin modeliniz.
Evet.
Hala bu ilişki duygusal bağ devam ediyor.
Devam. Annem hayatta, evet.
Ama yıllar önce de aynı şekilde babaannenizden almışsınız siz. Çünkü o şefkat duygusu babaannenizden geliyor. Siz hocam kim ne derse desin şiddet eğilimli bir insan değilsiniz.
Hayır.
Ama olaylara tepkinizi bu şekilde gösteriyorsunuz. Çünkü
Hayır, bana bulsunlar, hayatım boyunca kimseye vurmadım. Hayatım boyunca kimseye küfür etmedim.
evet.
Yani öyle bir huyum vardır. Hatta bana saldırdıkları zaman, kızdıkları zaman bağırırım, o bayrağı. Dövebilirsiniz diyorum. Böyle bekliyorum. O zaman dövmüyorlar.
Kimse demiyor hocam yanında ben varım artık bundan sonra.
<laughs> Öyle duruyorlar. <laughs>
Şimdi hocam şöyle baktığımız zaman millet olarak da bizim model aldığımız insan sayılarımız gerçekten çok. Annelerimizin gözyaşına tahammül edemiyoruz değil mi hala?
Tabii, tabii, tabii.
Değil mi? Çünkü onların ağlamasını hiçbir zaman da görmek istemeyiz. Peki annemizden aldık biz bu kişiliğimizi, şu ana kadar geldik. Orhan Kural'ın en güçlü yanı hangisi?
En güçlü yanım bir defa şunlardır benim en güçlü yanlarım. Birincisi takipçiyimdir. Hiçbir şey unutmam.
Evet. Evet.
Her şeyi cebime yazarım, koyarım. Bir söz verince o sözümden hiçbir zaman dönmem.
Muhteşem.
Bu bir. Gecede 2 saat uyurum.
Evet.
Ve o günkü bütün işlerimi bitiririm.
Evet.
Tabii bu birdenbire olmadı. Zaman içinde oldu. Sonra en güçlü yanlarımdan bir tanesi çok seyahat ettiğim için problem çözme yeteneğim vardır.
Evet.
Yani insanların iyi bir ilişki kurabilirim ve muhakkak çözüme doğru ilerlerim. Onun için herkesi yola çıkmaya davet ediyorum.
Evet.
Yola çıkan insan muhakkak ki hayatta çok büyük artılar kazanır.
Muhteşem. Zayıf yönümüzü söyleyelim hocam. Çok çok parlıyor muyuz?
Zayıf yönüm, bazen çok çok çabuk tepki gösteririm.
<laughs> Çok. Evet, hep gösterin.
Hiç söylenmeyecek şeyi anında söylerim.
Adı söylüyorsunuz.
Ne yapayım yani?
O da sizin mutlaka olması gereken özelliklerinizden bir tanesi.
<laughs>
Sayın hocam, şimdi biz Orhan Kural'ı konuşuyoruz ama aslında İlhan Doğan'ı da konuşuyoruz. Yani beni kendimi de konuşuyorum. Çünkü benim hallerim sizin halleriniz aynı haller. Değişen haller değil. Ben de et ve kemik yığınıyım sizin gibi. Ama içinde duygular ve düşünceler de var. Şimdi hocam biz Orhan Kural sinirlendiği zaman gerçekten sinirleniyor. Otokontrolü neden sağlayamıyoruz ki çok da iyi bilmemize rağmen? Neden insanlar sağlayamıyor? Genele soruyorum ben. Sabrı kullanamıyoruz.
İşte belki içimiz dışımız bir olduğu için ve o anda ben tepki göstermediğim an hep şunu düşünüyorum öyle anlarda. Şimdi ben öğrencilerime bu kadar yıldır dünyanın her yerinde tepki göstermeye, vatandaşlık görevlerini yapmaya çağırdım.
Evet.
Sen İsviçre'deydin.
Evet.
İsviçre'de yanlış yapanı söylerler.
Evet.
Almanya'da Pencereden bakarlar, polise şikayet ederler. Bizde herkes şu sözlerle avunur. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın. Üzümü niye bağını sorma.
Evet.
Devlet malı deniz yemeyen keriz gibi aptalca sözlerle oyalanıyoruz. Yani hiçbir şey yapmak istemiyoruz.
Evet.
Bu bence yıllardır bizim padişahlar, hanların yönetmesinden bastırılmış bir toplumuz ve ses çıkarmamayı ve Allah'a emanet ediyoruz. En büyük hatamız burada.
Evet.
Toplumsal sorumluluk adına bir şey yapmak istemiyoruz.
Evet.
Yani ben buna bağlıyorum.
Kesinlikle buna katılıyorum.
Ben bunun dışında bir insanım.
Evet.
Belki ben Almanya'da olsaydım veya Almanya'da farklı olurdum ve dikkati çekmezdim.
Daha farklı olurdu. Hı.
Türkiye'de tepki gösterdiğim için dikkati çekiyorum.
Evet hocam. Hocam şimdi yine sakin olun. Ben size dokunduğum takdirde hoşunuza gözünüzü açabilirsiniz hocam. Ne hissettiniz?
Şefkat.
Şefkat. Evet.